Bugün Bitikler versus Zombiler oynayacağız. O zaman çok uzatmadan hemen geçelim. Yanımda kuzenim Alperen var.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar size ilk önce bir görevlerimi göstermek istiyorum, başarıları. Arkadaşlar şimdi ben yanlış saymadıysam eğer benim herhalde bir tamamlamadığım beş tanecik bir görev var ya da altı. Yani niye, neredeyse.
Bunlar neymiş? Şu kolay, şunu yapabilirsin, şu görev.
Bilmiyorum. Biliyorum biliyorum.
Aç.
Arkadaşlar şimdi şimdi Yeti zombiyi nasıl nasıl bulursunuz onu anlatacağım. Bakın bu zombi. Arkadaşlar şimdi bu buradaki bütün bölümleri bitireceğiz birinci bölümdeki. Sonra sonra ikinci bölüme geçince bu bölümde şey, gece havuz bölümünde son bölüme gelin. Ve burada Yeti geliyor. Hadi o zaman o zaman Yeti'yi gösterelim.
Hiç, hiçbir şey yapma.
Bakın arkadaşlar burada zombiler varsa Yeti zombi var.
Ha. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi biz siz sizi bekletmeden hemen Yeti zombi gelince videoyu geri başlatacağız. Arkadaşlar biz Yeti bölümüne geldik.
Evet arkadaşlar.
Şimdi açıyorum arkadaşlar.
Hadi öldürelim.
Arkadaşlar Yeti'yi öldürünce dört elmas veriyor, çok iyi. Bakın arkadaşlar su kenarda. Ben direkt koydum arkadaşlar, direkt dalıyorum. Direkt dalıyorum arkadaşlar. Böyle hiç umurumda bile değil. Öldürüyorum direkt. Bakın arkadaşlar Yeti, Yeti zombi öldürdük ve dört elmas mükemmel. O zaman başka bir bölüme geçebiliriz. Arkadaşlar şimdi size başka bir şey daha göstereceğim. Bakın arkadaşlar görevlere geliyorum. Bakın arkada, arkadaşlar burada Defcon beş diye bir görev var. Burada beş tane kop kanonu koymamızı istiyor tek bir tek bir oyunda. Bakın burada Leone Lane diyor. Her her satıra birer tane soğuk karpuz koyun diyor. Arkadaşlar bunu yapmanın en kolay yöntemini göstereyim. Last Stand'a gelin. Last Stand. Geliyoruz arkadaşlar. Bakın buradan direkt mısır ile bunu alıyoruz. Rastgele alın sonra fark etmez. Arkadaşlar bakın. Direkt böyle koyun. Direkt şöyle koyun. Ve nasıl oluyorsa oyun bunu kabul ediyor arkadaşlar. Bakın böyle yapınca görev geliyor. beş tane koyduğumuz için sonra görev geliyor. Ama ben daha önce yaptığım için gelmiyor bende. Bakın arkadaşlar diğer her satıra her satıra buz karpuzu koymayı da göstereyim. Bakın bu bunları seçiyoruz. Diğer hepsini rastgele seçelim. Arkadaşlar bakın şimdi. Her satıra dediği için her satıra koyacağım birer tane. Bakın böyle.
Ve bakın böyle yapınca o görevi de tamamlamış oluyoruz. Ama ben daha önce tamamladığım için bende gelmiyor. O zaman görüşürüz.